Karatay Belediyesi İstiklal Mahallesi'nde ulaşımı daha da kolaylaştıracak ve alternatif oluşturacak olan Yol Boyu Caddesi yol düzenleme ve genişletme çalışmalarına devam ediyor. Yaklaşık bir buçuk kilometre uzunluğundaki yol düzenleme ve genişletme çalışmalarının tamamlanmasıyla ilçe merkezindeki yolun genişliği yirmi beş metreye çıkarılmış oldu. Yapılan çalışmalarla söz konusu yol artık çok daha konforlu ve güvenli bir yol oldu.
Şu anda Yol Boyu Caddesi'ndeyiz. Hemen Bahri Dağdaş tesislerimizin bitişiğindeki olan Yol Boyu Caddemizi genişletiyoruz. yirmi metrelik buraya yeni bir yol ulaşım aksı oluşturuyoruz. Bu yol aksını oluştururken Bahri Dağdaş tesislerimizin de bahçe duvarını tamamen e, yenilemiş olduk. Yaklaşık bir buçuk kilometre burada bahçe duvarını da yeniledik.
Çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Kılca, iki buçuk milyon liraya mal edilen Yol Boyu Caddesi'nin hayırlı olmasını diledi.
Genişletme ve yol açma çalışmalarını sürdürüyoruz. Şu anda Yol Boyu Caddesi.